E, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven ve yeni evler seçeceğiz. Yani yeni güncelleme, yani ev seçeceğiz arkadaşlar. Resident dilim dolaştım. Evet, yani sohbeti uzatmadan başlayalım. Şimdi gidiyoruz. Durun arkadaşlar, bu arada ekranı rahat görün diye şöyle kapattım. Ay, ay. Tamam, şunu şöyle yapalım. Tamam, şöyle gidiyoruz. Ay, durun. Şöyle dönelim. Ay. Hmm, şimdi şuraya gideceğiz. Bakın, ilk yeni güncellememiz şu. Böyle yukarı çıkıp çok hızlaşıyor inerler. Şu bir tane ticket var. İki ticket var. Ben size bazılarını göstereceğim. Ay pro. Ay kız, oturdum mu yanlışlıkla? Tamam, şimdi ben bunu yapacağım. Şöyle. Ay, ay kız. Ay ne oldu, oyun dondu. Arkadaşlar oyunu bozuk yapmışlar sanırım. Heh, yani. Evet, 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 evet. Zor olsa. Gel. Ha. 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 Ay, ay seninle uğraşacağım. Ya. Neyse arkadaşlar, ben şuradan şöyle şova iki dakika kalmış. iki dakikaya kadar abone olup like attın mı? Like atmasan ben ne söylüyorum lan? <laughs> Tamam, şurada limonatacı olacağız. Durun, şöyle limonatacı gibi duralım. Ha. Limonatacı! Gel, gel, gel. on beş manata satayım. Ay yok, anne on beş manatı yirmi beşe satırım arkadaşlar. Dilim dolaşıyor. Şuradan benim bir limonata alsam olmaz mı? Lan. Dur arkadaşlar, sanırım ben reset çekmeliyim. Çünkü bir şey, heh, şu bir. Ay limonata en sevdiğim. Ben limonata annem koymuyor ama içine. Çok kalimiz. Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra annemden duydum ki bir kötü haber var. Yani onu ben video videodan sonra söyleyeceğim. Ay yanlışlıkla çektim. Tamam. Şuradan tiket almak istiyorum. yetmiş tiketi nereden alacağım? Neyse, sonra sıradaki yeni güncelleminde size ben göstereceğim. Şu arabayı çalalım. Hem. Tamam, çalalım. Adam yazık. Ay, şurada bir söz yazıyor ayol. Hey, what think?
Dom. Oh boy, see. Oh. Hey, what the opposite man? One, two. Hey, what? Neyse bir daha böyle video İngilizceye döndü lan. Durun on ikinci evi durun evimi sileyim sizin için. on ikinci ev, on ikinci ev. Hey. Hello. Hi. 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 Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar kaçsana lan. Ha. Adam go drama goyuna döndü. Ay, ay senin de ben. Ay, ay. Sorry, bye sıçan. So, sorry, bye. Sorry, bye. Kaç, kaç, kaç. Ay, yanlışlıkla foto çekiyorum. Tamam, şuradan ekranı kapatayım sizin için. Ev gizli bir
Götür özü elə. Deyir elə.
Ay kız ne kadar tatlı. So cute. Ay arkadaşlar. Ben bir tane bir eve gittim. Eğer. Ups. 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 Kız inşallah diye bir eve gideceğim. Ve aa, böyle inceleyeyim.